Diyarbakır! Ayağa kalk! Başını dik tut!
Bu senin hikayen.
Basu!
Sabahın köründe dükkanı açarım, soğuk demiri elimle ısıtırım. Millet takım elbise giyer hava atar, ben tulumumla gurur duyarım. Ellerim karaya, görenler hor bakar, bilmezler ki bu bilek altın gibi parlar. Babam derdi oğlum haram yeme sakın, cebim boş olsa da başım diktir bakın.
Kontağı çevirince krallar gibiyim. Bu dört teker benim sarayım evim. Surlar bizi korur, Dicle bizi paklar. Bu şehirde korkaklara yer yok aslanlar.
Bas gaza.
Yer yok aslanlar.
Bağlar sokaklarında volta atarız, biz ekmeğimizi taştan çıkarırız. Ofiste gezenler bilmez bu derdi, bizim gençliğimizi sanayi yedi. Arabanın arkası benim dünyamdır, bas vurdukça geçen benim yaramdır. Kimseye özenmem, kimseyi kıskanmam, alın terim kurumadan asla durmamam.
Surlar dimdik durur bin yıldır ayakta. Aynı bizim gibi başı hep yukarıda. On gözlü köprüde demleri çayı. Seyrederiz sessize Dicle'yi ayı. Taşımız kara bazalt, yüreğimiz demir. Bu topraklarda verilir en büyük emir. Mardin kapıdan çık da kapıya vur. Diyarbakır çocuğudur bu, karşında dur.
Hevsel bahçelerine çöker bir duman, bizi yıldıramaz ne yokluk ne zaman. Karpuz keser gibi böleriz geceyi, ezbere biliriz biz bu bilmeceyi. Urfa yolunda lastik sesi inler, bu damar şarkıyı sadece sevenler dinler. Emeğin başkenti burası, kalemiz, ölene kadar bitmez bu meselemiz.
Ölümü bir kulaka.
Surların gölgesinde yolumuz açık olsun.